Bornoz setlerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Anetta bornoz seti. Ürünümüzün detaylarına yakından bakın. Evet, Anetta bornoz setimiz. Ürünümüz sekiz parçadan oluşmakta. Bay ve bayan olmak üzere. Erkekler için hemen şöyle gösterelim yakından. Bakın kordonun geçtiği yaka kısmında kordonun geçtiği harika bir bornoz. Bir adet terliğimiz var paketimizden çıkan erkekler için. Bir adet de vücut havlumuz var. Hemen onu da göstermek istiyorum sizlere. seksen beşe yüz elli santim ebatlarında. Kenarında yine nakışlanan bir motif. El ve vücut e, havlumuz. Hemen el, el havlumuzu da buradan bayandan göstermek istiyorum. elliye doksan santim ebatlarında, üzerinde kabartmalı şekilde çiçek motifinin yer aldığı harika bir bornoz seti. Yine aynı şekilde bayanlar için de bakın yaka kısmında detay yer almakta. Yine bayanlar için de bir adet terliği bulunmakta. Evet, Anetta bornoz setimizi beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar nokta com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.